Zeka geliştirilebilir mi? Sizi bilmem ama bu soruyu ilk duyduğumda çocukken öğretmenimin kurduğu bir cümle geldi aklıma. Bazı insanlar zeki doğar, bazıları çalışkan. Peki bu doğru mu? Yoksa hepimize yanlış mı öğretildi? Bir düşünün. Zeka dediğimiz şey gerçekten sabit mi? Yani doğduğumuzda beynimize yazılmış bir kader mi bu? Bilim bu soruya hayır diyor. Üstelik sadece hayır da demiyor. İyi ki de öyle diyor. Çünkü bugün biliyoruz ki beynimiz tıpkı bir kas gibi çalıştırıldıkça güçleniyor. Yani zekanın kader olmadığını, gelişebilir bir yeti olduğunu artık nörobilim açık açık söylüyor. Örneğin beynimizin esnekliği, yani nöroplastisite kavramı. Bu kavram bize diyor ki yeni şeyler öğrendikçe beyninizde fiziksel değişiklikler oluyor. Sinir hücreleri arasında yeni bağlantılar kuruluyor. Bazı bağlantılar güçleniyor, bazıları siliniyor. Tıpkı bir ormanda yeni patikaların oluşması gibi. Siz bir konuyu tekrar ettikçe o patikalar genişliyor, kolay yürünür hale geliyor. Bu da demek oluyor ki zeka bir sabit değil, yönlendirilebilir, işlenebilir bir potansiyel. Peki nasıl gelişiyor? Sadece kitap okuyarak mı? Hayır. Zeka dediğimiz şey tek bir tür değil. Howard Gardner'ın çoklu zeka kuramına göre müziksel zekadan mantıksal zekaya, bedensel zekadan sosyal zekaya kadar birçok tür var ve bunların her biri geliştirilebilir. Yani matematikte zorlanıyorsanız bu sizi zeka fakiri yapmaz. Belki de duygusal zekanız çok yüksek. Belki insanları anlama, empati kurma gücünüz başka birini on matematik kitabına bedel hale getiriyordur. Ama iş burada da bitmiyor. Dikkat edin, en zeki insanlar bile başarısız olabiliyor. Çünkü zeka kadar önemli bir şey daha var: zihinsel tutum. Stanford Üniversitesi'nden Carol Dweck bunu şöyle açıklıyor. Sabit zihin yapısına sahip insanlar, ben böyleyim der. Gelişim odaklı olanlarsa, henüz değil ama öğrenebilirim der. Ve tahmin edin kim daha başarılı oluyor? İşte bu yüzden diyorum ki, zeka bir sonuç değil. Zeka bir süreç. Kimse bu dünyaya Einstein olarak gelmiyor. Ama isteyen herkes kendi Einstein'ını inşa edebiliyor. Önemli olan neye inandığınız. Çünkü siz zekanızın gelişebileceğine inandığınız anda zaten geliştirmeye başlamışsınızdır bile. Sorun zekanızda değil, inandığınız sınırlarınızda. Ve işte bilimin bize en güzel hediyesi bu. O sınırlar aslında yok.